Yeni patron süslenmiş kadınlardan en çok nefret ediyor. Bunu öğrenen herkes hemen makyaj yapmaya başlıyor ve patronu takım elbiseyle karşılıyor. Yeni gelen kız ise kuralları hiç bilmiyor. Bir meslektaşı onu bilerek patronun üzerine doğru itiyor. Ancak beklenmedik bir şekilde ikisi yanlışlıkla birbirini öpüyor. Herkes büyük bir şok yaşıyor ve kızın patronun öfkesine uğrayacağından emin oluyor. Kız hemen özür diliyor. Fakat patron onu kendi isteğiyle kucaklıyor ve ona duyduğu özlemi durmadan dile getiriyor. Bu durum herkesin şaşkınlığını katlıyor. Oysa kız patronu hiç tanımıyor. Patron kızı ofisine götürüyor ve asistana onu müdürlüğe terfi ettirmesini, ayrıca yıllık beş milyon dolar maaş vermesini emrediyor. Kızın elini yakın bir şekilde tutuyor. Bu durum kızın ne yapacağını bilememesine yol açıyor. Patron heyecanını kontrol etmeye çalışıyor. Ancak tam kız maaşı konuşurken patronun üzerine aniden dayanılmaz bir uyku çökmeye başlıyor. Patron kızın omzuna yaslanıp gerçekten uykuya dalıyor. Fakat bir sonraki saniye aniden uyanıyor. Bu anda bambaşka biri gibi davranıyor ve kızın izinsiz ofisine girdiği için onu azarlıyor. Kız tamamen afallıyor. Patron hemen asistanı çağırıp kızı anında kovacağını söylüyor. Kız patrona şizofren olduğunu söyleyerek çıkışıyor. Ama karar verilmiş durumda olduğu için kız öfkeyle ayrılmak zorunda kalıyor. Ardından patron kahve içerken bir şeker küpü boğazına kaçıyor. Çıkardığı büyük ses hem asistanı hem de kızı geri getiriyor. Durumun ne kadar kritik olduğunu gören kız patronun karnına yumruk atıyor. Ardından onu yere yatırıyor. Sürekli göğsüne bastırıyor ve hatta bizzat suni teneffüs yapıyor. Patronun hayati belirtileri normale döner dönmez kadın asistan kızı çekip uzaklaştırıyor ve şirkete bir daha gelmemesini söylüyor. Kız çaresizce ayrılıyor. Tam o sırada patron nihayet kendine geliyor. Ancak söylediği ilk söz kızın nerede olduğu oluyor. Bu durum asistanı tamamen şoke ediyor.